Evet, bugün gördüğünüz gibi bankalar bölgesindeyiz. Neden? Çünkü en son dolandırıcılık tekniğini size anlatacağım. Çünkü benim başıma geldi ve siz de benim başıma asla gelmez dediğiniz bir şeyi burada gelebileceğini öğreneceksiniz. Şimdi burada ilk anlamamız gereken şey dolandırıcılık kime yapılır, nasıl yapılır? Dolandırıcıların en büyük yeteneği kimi dolandıracaklarını bilmeleri. O yüzden dikkat ederseniz ünlü bilim adamlarımızı, polis de yüksek mertebedeki insanları çok güzel dolandırıyorlar. Neden? Kişi benim başıma gelmez. Ben çok akıllıyım, zekiyim, uyanığım, işi biliyorum ya da bana gelmez. Gelir. Hem de o kadar güzel gelir ki sadece biraz etraftaki hikayeleri dinlemeniz yeterli. Çünkü dolandırıcı kafasını sizi aldatmak için kullanıyor. Sizin ise mesleğinizi yapmak için kullanıyorsunuz. Mesela ünlü bilim adamımız Canan Karatay. Çok akıllı bir kadın ama her şeyi bilmek zorunda değil. Çünkü zekasını bilmek ama kendi işini bilmek üzerine kullanıyor. Dolandırıcılar da sizi dolandırmak için kullanıyor. Dolayısıyla
Bir dakika, Canan Karatay'da mı dolandırıldı diyorsun Ali?
evet. O bile dolandırıldı.
Şaka gibi.
Hatta poliste yüksek mertebeli olanlar da dolandırıldı. Yani müdür, emniyet müdürü bile dolandırıldı. Çünkü işleri bu. Sizi zihnen şuraya yönlendirip arka planda burada sizde ne olduğunu fark edip bunu bir şekilde sizden çıkartmayı çok iyi biliyorlar.
Vay arkadaş.
Aynen. Şimdi gelin bunların detaylarına girelim. Şimdi bu bir telefonla bankacılık dolandırıcılığı benim başıma gelen. Sabahın öğlene doğru bir saatlerinde telefonla arandım. 440'lı bir numara. Şimdi çok uyanık olmanız gerekiyor ama herkes bu kadar uyanık olamaz. Dediğim gibi özellikle benim genelle ilgim çok fazla yoktur. Ben ayrıntılara dikkat ederim. Dolayısıyla her dakika her şeyin farkında olan bir insan değilimdir. Yaratmaktan hoşlanırım ama insanların neyi dolandırdığıyla ve dolandırıcılık yaratıcılığıyla ilgilenmem. Dolayısıyla o 440'lı numara beni arayıp da iyi günler, işte Ali Bey ile mi görüşüyor, işte benim adım ve soyadımı söyledikten sonra ben Yapı Kredi Bankası'ndan arıyorum, ismim şu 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 şu, hakkınızda bir şey var, yurt dışı dolandırıcılığına maruz kaldınız. Büyük bir örgüt tarafından bütün bilgileriniz, dosyalarınız çalınmış ve hesabınızdan para çekilmeye çalışılıyor.
Şaka gibi.
Aynen. Ve öyle bir zor bir anıma denk gelmişti ki kafam o sırada bir şeyleri algılayabilecek çapta değildi çünkü başka bir işi yaratmakla uğraşıyordum.
Saatleri falan da çok iyi biliyorlar. Yani bunlar muhtemelen psikoloji, sosyoloji çalışıyorlar ve güncel teknikleri analiz edip güncel yurt dışı dolandırıcılıklarını takip edip hatta belki oradan destek alıp uluslararası bir örgütün mesela Türkiye ayağı olabilir. Çünkü çok güzel teknikler uyguluyorlar. Manipülasyon, oyalama, kandırma, sizi fark etmeden kendi bilgilerinizi verme. Dolayısıyla bu örgütün kurbanı olmamak için farkındalığınızın da çok olması gerekiyor. Konuya geri döneyim. Arandım. Ondan sonra ben daha uyanana kadar beni sorgu yağmuruna tutmaya çalıştı. Ya dedim benim Yapı Kredi'de hesabım yok. Olabilir ama yapılan bilgilerle size başvuru yapılmış ve bundan dolayı da işte çekiliyor olabilir. Başka diğer bankalardan da çekiliyor olabilir. Diğer bankalarda şeyiniz var mı, hesaplarınız var mı deyince tabii ki siz dökülmeye başlıyorsunuz. Evet var, işte şu bankada, şu bankada, şu bankada diyorsunuz. Ben şimdi isterseniz sizin için bir işlem başlatayım. Merkez Bankası'na bizim şeyin başvuralım ve bütün hesaplarınızı bakılsın ve kontrolden geçsin. İsterseniz acele edin. Bunun kurbanı olmamak için bir an önce işleme geçmeniz gerekiyor derdi. Sonra tabii ki Merkez Bankası'nı duyunca siz iyice yelkenleri suya indiriyorsunuz. Güzel bir teknik. Çünkü hepimizin hiyerarşiye ve yönetimin en tepesine hep saygımız olduğu için Merkez Bankası dendiği zaman tabii başlatın. Şimdi ben buradan başvuru yapıyorum. Hemen hesaplarınızı kontrol edip donduracaklar ve bunlar için işlem başlatacak. Diğer bankalar da arayacak. Hangi bankalarda vardı? Lafı o kadar güzel koyuyorlar ki arada siz bilgi verdiğinizi fark etmiyorsunuz. Bu çok önemli, unutmayın. Başınıza gelirse ağzınızdan ve bilgi almaları meselesinde uyanın. Ondan sonra işte şu bankada, şu bankada, şu bankada derken işte oyalamaya devam ederek bana hem soru sorup hem de bu arada da güven veriyorlar. Lütfen hiçbir kişisel bilginizi bize vermeyin, başkalarıyla paylaşmayın. İşte nedir? Anne, baba ve kendi isminizi, kimlik numaranızı paylaşmayın. Bu çok önemli. İşte Yapı Kredi Bankası'na gidin, ıslak imzayla hemen başvurun, itiraz edin. Devamlı da onlardan güvenlik önlemleri alınca siz inanıyorsunuz ki ha ben gerçekten evet bu bankayla konuşuyorum, beni düşünüyorlar falan diye böyle bir taraftan endişelenirken bir taraftan güven bulduğunuza dair umutlandığınızdan dolayı inancınız artıyor. Zaten güzel bir teknik. İlk önce sizi korkutuyorlar, korkutmaktan sonra da size güven duydurarak sizi ikna ediyorlar yanınızda olduğunuza dair, olduklarına dair. Böylece beyin yıkama bölüm 1 tamamlanmış oldu. Benim kanıma girdiler. Ondan sonra tam bu konuşmalar bana güven telkinleri ve hangi bankalarda hesaplarım olduğunu, hangisinin daha fazla kullanıldığını, Hani şeyi de soruyorlar alttan alta. İşte öyle hesabın var mı? Hangi bankayı daha çok kullanıyorsun? Bunların da bilgisini alırken daha konuşma onunla tamamlanmadan alttan başka bir numara arat. Şimdi bu benim konuşmaya devam ediyor. Fakat alttan başka bir numara arıyor. Bakıyorsun, ediyorsun derken işte en sonunda söylüyorsun bu bankadakine. Alttan başka bir numara. Aa size, tabii siz onunla konuşun, ben işlemlerinize devam ediyorum. Siz öteki taraftan da işlemlerinizi başlatın diyor. Onu kapatıyorsun, bu arıyor. Merhaba, ben işte bilmem ne bankasından bilmem kim Ali Örs'le mi görüşüyorum? Evet, işte şu anda bize Merkez Bankası'ndan şöyle bir talep geldi. Sizle ilgili böyle bir durum varmış. İşlem başlatalım mı? Evet diyorsun. Bu sefer onlar sorguluyor. Onlar güven vermeye başlıyor. Bu arada orada ne hesabınız var? Onları anlıyorlar. Mesela birisi demin söylediğim güveni verirken bu da diyor ki cep telefonundan sızmış olabilirler. Lütfen bir virüs taramasına yükleyin ve virüs taramasından geçirin. Şimdi bunların hepsi doğru şeyler. Zaten işin güzelliği bu. Doğru şeyleri söyleyerek kandırmaca. Evet, şeytanın aklına gelmeyen bir oyun diyelim ya da ancak şeytanın düşünebileceği bir oyun diyelim.
Peki bir şey sorabilir miyim? Arayan kadın mıydı, erkek miydi?
Kadın arıyor, erkek arıyor. Bütün cinsleri kullanıyorlar. Sonra bunu yaparken tabii bilgileri almaya devam ediyorlar. Daha bu konuşma bitmeden diğer banka arıyor. Dolayısıyla beyin yıkama ikinci adım sizin bir şekilde bir başkasına danışmak, oturup düşünmek veya cep telefonundan araştırma yapıp başka bir yerlere aramak gibi bir şans bırakmıyorlar. Devamlı arıyorlar, devamlı arıyorlar. Şöyle söyleyeyim, 10.30-11 gibi başladı. Ben bu iş bittiğinde saat 1 gibiydi, 1.30'a yaklaşıyordu. 3-4 saat kadar telefonda oyalayabiliyorlar. İşlem tamamlanana kadar. Peki diğer telefon açıldı. Yine 440'lı başka bir numara. Hemen açıyorsun. İşte ben bilmem ne bankasından kaç tane hesabınız varsa bütün o bankalardan arıyorlar. Tabii bu arada çok da iyi bir örgütlenme yapıları var. Bu bir çete ve çetenin bir sürü elemanı var. Hatta bir duyuma göre bu Diyarbakır'da bir bölge var. Hatırladım, Diyarbakır bölgesinde olması lazım. Burada bununla iki aile uğraşıyor. Dolayısıyla hem eleman yeterlilikleri var hem de diğer başka örgütlerden gelen ve güncel teknolojinin bize sunduğu hemen öğrenme kolaylıklarını kullanıyorlar. Siz bu bilgileri söylerken konuştuğunuz kişinin yanındaki de araştırmaya yapıyor ve sonra bir başka kişiye aktarıyor. O kişi atıyorum işte TEB Bankası'ndan sizi arıyor. Bu arada kişinin önünde Çete üyesinin önünde TEB Bankası'nın hem mobil hem de bilgisayar boş hesabı var. Girmişler, yapmışlar ve sizi yönlendiriyor. Şimdi benim diyor ki işte ben bilmem kim, önümde sizin şu anda hesabınız var, işte şuraya girelim bakalım falan. Bu arada hesabını görmediğini sizin anlamanızı engelliyorlar. Fakat dedim ya, ben ayrıntıya düşkün bir insanım. Genelden anlamam. Dolayısıyla baştan bir şeyin içine düşmem kolaydır ama daha sonra ayrıntılara takılan bir insan olduğum için hatta bunu eleştiriyorum, çok ayrıntılara takılıyorsun diye. Yavaş yavaş ayrıntılar arkamda altında toparlanmaya başladı. Şimdi benim hesabımı gördüğünü söylüyor. İşte şuraya bakacaksınız, buraya bakacaksınız diyor. Fakat o sırada da tam olarak hesabımı göremediğini de söylüyor. Bir taraftan doğru, çünkü gerçekten banka müşteri yöneticisi işte ya da hesap yöneticisi tam olarak sizin bütün her şeyinizi göremez. Ama bir yere kadar yönlendirebilir. Bunlar da orayı iyi biliyorlar, çalışmışlar. Fakat orada arada benim sorduğum garip sorular yüzünden bir tedirginlik oluyor. Dolayısıyla ben buralarda bir yerde Çinko 1'i yakaladım. Ve ama tabii ki ön plana getiremiyorum. Çünkü çok güzel manipüle ediyorlar. Bunu unutmayın. Sizi tamamen inandırıyorlar. Ondan sonra baktım konuşma devam ederken kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bir şeyleri yakalamak için falan. Yavaş yavaş yakalamaya başladım bir şeyler. Çünkü içim alarm çalmaya başladı. Burada bir sakatlık var, bir şey var. Bir taraftan da işte var olan bütün şeylerime girdiler. Çalacaklar, çırpacaklar. Zaten biliyorsunuz zor durumdayız. Daha da kötü olacak gibi endişelerimi de çok güzel kullanıyorlar. Yavaş yavaş işte hesaplarda ne var ne yok, işte bir tanesi arıyor, kredi çektirmeye girişiminde bulundurtuyor. Neden işte bakalım kredi çekilmiş mi çekilmemiş mi, o yüzden şimdi bir başvurun yapıyor. Siz böyle heyecanla onun yönergelerine uyarak o bankadan kredi çekmeye başvuruyorsunuz. Diyor ki merak etmeyin diyor, bu Merkez Bankası'nın yönergesiyle olduğu için diyor kredi puanınız düşmeyecek diyor, bundan endişelenmeyin diyor. Sadece bakacağız diyor. Diyor böyle bir şey olur mu diyorsun, diğer bankalar da yaptıracaktır diyor. Ondan sonra yavaş yavaş tabii konu çok uzadığı için, istedikleri hızla da yapılmadığı için diğer bankalarda böyle bir işlem yaptırmadıklarından dolayı Çinko 2'yi yakalıyorsun altta. Sonra ne yaptırıyorlar? İşte bütün oradan buradan ne yatırımınız varsa hepsini yakalıyorlar. İşte fondaysa fondaki, hissedeyse hissedeki hepsini çektirip ondan sonra bir tarafa toplamaya çalışıyorlar. Bu tek bir bankada toplayıp ondan sonra da Merkez Bankası'ndan gelen bir şeyle, yönergeyle dediklerini işte siz işte İş Bankası seçilmiştir deniyor. Bu arada siz devamlı Merkez Bankası tarafından bunlar yönetiliyor zannediyorsunuz ama Merkez Bankası Hiç kimse aramıyor tabii. Ama biz Merkez Bankası tarafından yetkilendirildik diye o banka adına biri alıyor. İşte İş Bankası adına Merkez Bankası tarafından yönlendirilmiş, atanan müşteri yöneticisi, hesap yöneticisi. Toparlamak gerekirse bütün bankalardaki bütün hesaplarınızın kuruşuna kadar boşaltılması gerekiyormuş. Geçici bir hesapta toplanması gerekiyormuş. Çünkü Merkez Bankası'nın acil durum yönetmeliği buymuş. Dolayısıyla bankalarda ne kadar neye dair hesabınız varsa kuruşuna kadar çekildiğinde ancak o hesap kapatılıp yeniden açılacakmış. Yani IBAN numarasını değiştireceklermiş, hesap numaralarını değiştireceklermiş. Bunun için de tek bir kuruş bile kalmaması gerekiyor ki bu da doğru. Biliyorsunuz bir hesabı kapatmak için tek bir kuruş bile kalsa hesap kapanmıyor. Bunu doğruluğunu bildiğinizi düşündükleri için bunu da sunarak tekrar bir güven sağlıyorlar. Dolayısıyla siz ne kadar hesabınız varsa, ne kadar birikiminiz varsa kredi çekmek dahil bütün bunları yap. Bir bankada toparlıyorsunuz. İşte bomba nokta geliyor. Bu bankadan da Merkez Bankası'nın kurduğu geçici bir hesaba aktarılacak. Bütün hesaplar sıfırlanacak. Yeni IBAN'lar tanımlanacak. Sonra hiçbir kaybınız olmadan geri bu hesaptan ayrı ayrı bütün her şeye tekrar geri döndürülecek. Tabii siz beyniniz buna o sırada basmadığı için, karışmıştır tekniklerle anlattıkları için he olur diyorsunuz. Ondan sonra tek bir bankada toplanıyor. Sonra işin cafcaflı kısmı geliyor. İşte beni arayan işte en son yetkili olan Ayşe Toksöz adlı bir şahıs. İşte portföy yöneticisi ya da işte bu konuyla görevlendirilmiş kişi. Ve hesap yöneticisi Ayşe Toksöz bana Merkez Bankası tarafından verilmiş referans numarasını verdi. Referans numarasını şuradan size söyleyeyim. 204 558 72. Bu referans numarasıyla işlemimizi yapmaya devam edeceğimizi ve şimdi kendisi kapatacağını ve bir başka görevlinin başka bir numara vereceğini söyledi ve bir başka kişi aradı ve arada bir kod, bilmem ne kodu yollandı. O da SE orta çizgi ÇA. Sonra bir başka bankanın arayacağını söyledi. Alttan hemen bir daha telefon, bu arada hiç arka arkaya arıyorlar. Yani başka birisini aramaya izin verdirtmiyorlar. Sonra bir başkası aradı ve o da puzzle'ın son kısmı olan online işlem sıra numarası verdi. O da 014. Ondan sonra bu bir hesap açıldığını Merkez Bankası tarafından, o hesaptan bu referans numaralarını girerek, çünkü işlemimin sırasını verdiler, kodunu verdiler, referans numarasını verdiler. Hepsi olduktan sonra bununla işlemi yapabileceğimizi söylediler. Bir yere yönlendirdiler ve iş işte bütün paranın toplandığı bankadan oraya girildi. Orada devamlı şey yapıyorlar. Peki ben şuradan bilmem ne aktarırken bu kadar hani para kaybı bilmem ne falan hiç dert değil. Onlar Merkez Bankası tarafından karşılanacak şey yapıyor. Tabii ben soru sormaya devam ettikçe karşıdakinin cevap verebilmesi azalıyor.
Fakat tabii size bunu fark ettirmiyorlar. Ben bunları da tabii kapımın altında işlemeye başladım. Ve IBAN yerine referans numarasını yazacaksın dediler. Sonra bunu da işlem numarasıyla devam edeceksiniz. Sonra ben uyanmaya başladım. İlk verdikleri referans numarasıyla işlem numarası birleştiğinde bir IBAN numarası oluyor. SE-ÇA da işte Seyfullah Çataloğlu adlı bir şahsın daha sonradan birleştirerek oluşturulan IBAN'ına ben paraları az daha yolluyorum. Bu arada panikle bana sakın alttan arayan bankanın otomatik veya yönetici asistanı, yöneticilerin işte şey yani portföy yöneticisinin aramalarına cevap vermeyin. Bunlar otomatik işlemlerdir. İşleminizi böler, sizi geciktirir. Sakın bunlara cevap vermeyin. Sakın bunlara cevap vermeyin. İşte açmayın, etmeyin. Bu arada da gerçekten alttan o tabii tam öyle bir işlem gerçekleşmeye başladığınızda aradan bak böyle bir miktar atacaksın diye arıyorlar. Ve panikle buradan onlara cevap vermememiz söyleniyor. O kadar panikleyince ben panik şeyini hissetmeye başladım. Sesteki paniği hissetmeye başladım. Çünkü burada mallık yapsam da başka bir yerlerde bir takım yöneticilikler ben de yaptım. Bir takım şeylerin eğitmeni olduğum için yıllarca kişi yetiştirdim. Ve son derece tehlikeli şeylerde de aksiyonlarda da insan yetiştirdiğim için tehlikeli olacak aksiyonlarda tedirgin olmanın, panik olmanın ses tonunu, tınısını alırım. Almaya başladım. Böyle deyince en son noktada işlemi durdurdum. Bir dakika hat kesiliyor dedim. Kapattım ve alttan arayan bankanın gerçek 800 numara. Çünkü 800 numarayı da herkes kullanıyor. 440'lı numara eskiden bankalarında. Bunları el değiştirecek bu numaralar sizin de kafanız bulanıyor. Hangisi gerçek bilemiyorsunuz. Açtım ve o bankanın gerçek müşteri yöneticisiyle konuştum. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Hemen kadın şey yaptı, bir saniye dedi, bakalım dedi. Evet dedi, şu anda dedi hesabınızda şu kadar para var dedi ve bunu göndermek üzeresiniz dedi. Biz de zaten bunun için arıyoruz. Beni şu numara aradı ve sizden olduğunu söyledim. Biz de böyle bir dakika dedi. Bu numara bize ait değil dedi. Hemen dedi işlemi durdurun dedi. Bu numara bize ait değil dedi. Ve bizde dedi böyle bir kişi çalışmıyor dedi. Alttan da deli gibi arıyorlar. Yaklaşık 5 tane banka aramıştı ya beni 440 numara. 5'i bir o kapatıyor bir oraya, bir o kapatıyor bir oraya. Hatta üçü birden aradığı falan oldu. Telefonda gözüküyor ya. Tabii ki ben burada artık olayı anladım. Bunlar beni alttan aramaya devam ediyorlar. Hiç cevap vermiyorum. Bir 10 dakika kadar aradılar ve anladılar numaralarını anladığımı ve bir anda kesildi.
Peki, beni asıl uyandıran tabii en son kısmı değildi. Arada bir tane yaptıkları hata. Ceyhun adlı banka, işte bankadan aradığını söyleyen hesap yöneticilerinden bir tanesinin adı Ceyhun. Fakat bu Ceyhun'un spesifik bir konuşma şekli vardı. Dedim ya ben ayrıntılara çok dikkat ederim diye. Sesi boğuk ve aksayan bir diksiyonu vardı. Dolayısıyla diğer arayanları değil ama bu konuşması bana garip gelen Ceyhun aklımda kaldı. Sonra biliyorsunuz saatler sürdü bu. Aradan bir saat sonra bir başka bankadan tekrar arandığımda banka müşteri portföy yöneticisi ya da işte hesap yöneticisi tekrar adının Ceyhun olduğunu söyledi. Bu arada ben elimle de not alıyordum. Bu olanları daha sonra hatırlayabilmek için, neyin ne olduğunu bilebilmek için. Ve bu baktım ki X bankasından arayan Ceyhun adlı hesap yöneticisi sonra başka bir bankadan arayan hesap yöneticisi Ceyhun'la aynı kişi. Çünkü konuşması aynı, diksiyonu aynı ama bankalar farklı. Ve benim sesimin tonunda bir saniye dediğimde şaşaladı. A, a yaptı ama önünde bir kağıt var. Kod adı Ceyhun onun tabii, gerçek adı değil. Kod adı Ceyhun olmak zorunda olduğu için Ceyhun diye devam etti. Asıl benim uyandığım nokta bu oldu. Sonra zaman içerisinde diğer çinkoları da birleştirerek çinko neye gidiyordu? Çinkonun hani çinko oyunun sonu.
Loto.
Ha?
Loto.
Loto değil ya. Çinko aslında lotodan çok çinkoları yaparsın.
Tombala.
Tombala. Ha, tombala. Tamam. Ve sonunda tombalaya gitmemin sebebi bu hesap yöneticileri olan diye bize gösterilen çete yöneticilerinin birazcık baskıyla konuyu ellerinden kaçırmalarını yakalamam oldu. Sonra da yapma dedikleri şeyin yapılması gerektiğini anladığımda, yani arkadan gerçek arayan bankadaki kişiye döndüğümde olaylar ortaya çıktı. Yani dikkat edin, yeni bir dolandırıcılıklar üretiyorlar ve sizi kandırmak için çok güzel teknikler kullanıyorlar. Endişelenmeyin, paniklemeyin, sakinleşip yapmanız gereken doğru otoriteleri, bildiğiniz otoriteleri, hepinizin elinde bir hesap kartı var, kartın arkasında bir banka numarası var. O banka numarasından arayarak işin gerçeğini öğrenebilirsiniz. Kesinlikle sizi yönlendirmelerine izin vermeyin.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Kendinize dikkat edin.